Edebiyat Burada kanalından herkese yeniden merhaba. Ee, Edebiyat Burada kanalında zaman zaman size kitap bölümünde çeşitli şair ve yazarı tanıtmaya çalışıyorum. Ee, bu programdaki konuğumuz sevgili Bayram Zıvalı. Hoş geldin Bayram.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, Bayram e, şu son yıllarda, şu son dönemde e, işte yurt dışında yaşıyor ama tatil sebebiyle Türkiye'de, Karadeniz'de. Biz de kendisiyle hazır e, yan yana gelme fırsatı bulmuşken ilk kitabı Olağanhiç'i konuşalım. Biraz daha hem Olağanhiç hem de şair olarak Bayram Zıvalı'yı sizlere tanıtmaya gayret edelim diyorum. Programın başında şöyle bir hatırlatma yapayım. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız lütfen abone olun ve like tuşuna da basarsanız daha fazla edebiyat ilgilisine bizi ulaştırma konusunda katkınız olur. Bu isteğimizi de göz ardı etmeyin diyorum. Sevgili Bayram'la sohbete başlayalım. Bayram, Giresun Üniversitesi'nde edebiyat okudun.
Evet.
Türk Dili ve Edebiyat bölümü mezunusun ve bir dönemde yurt dışında edebiyat öğretmenliği yaptın. Değil mi?
Türkçe öğretmenliği, evet.
Türkçe öğretmenliği yaptın.
Hı hı.
Ee, okulu bitirdikten bir süre sonra yurt dışına gittiğin için belki Türkiye'de kalsaydın herhangi bir e, yerde K P S S'yi de geçebilsen e, öğretmen olarak görev yapardın herhalde, değil mi?
Aslında master yapıyordum ben. O dönemde master'ımı yarıda bırakarak, eee, yurt dışına çıktım.
Evet. Evet. Peki, e, yani edebiyat okuyan e, şairlere baktığımız zaman onlar e, edebiyatın büyüsüne daha ilk gençlik yıllarında kapılmış oluyorlar.
Hı hı.
Senin e, edebiyat büyüsünü fark ettiğin, e, şiiri keşfettiğin dönemi nasıl tarif edersin, nasıl hatırlıyorsun?
Ya, lise dönemlerinde, iii, okul dönemlerinde, işte, şiir falan okuyorduk ama bunlar klasik şiirlerdi. İşte, İstiklal Marşı'ydı, işte, Mehmet Akif'ler, Necip Fazıl'lardı. Ama esas dönemim, eee, üniversitede, işte, Türk Dili Edebiyatı okuduğum için o üniversitenin ilk yılı bir alışma süreciydi.
Hı hı.
ikinci yılında, işte, kitaplara daha çok, eee, tanıştık. Kötü kitaplar okudum, kötü şairler okudum ama, eee, bu hepsi, işte, iyi şairlere ulaşmama yol açtı. Eee, üniversite ikide, işte, iki bin on iki on üç yıllarında başladı. Ondan sonra ciddi ciddi başladı. Ondan sonra yazma süreci de devam etti. Eee, ilk başlarda sürekli dergi falan kurmayı hayal ediyorduk. İşte
Genel olarak hani işte Türkiye'deki edebiyat dergilerine şiirlerini, öykülerini gönderip o dergilerden hayır yanıtı alan genç arkadaşlar dergici olmayı da e, düşünürler, tasarlar.
Evet. Evet. Çünkü
Hatta iki kişi, üç kişi yan yana gelince bu hayali gerçekleştirmenin yollarını ararlar. Bir de sponsor bulurlarsa, imkan da varsa belki bir iki sayı da çıkartırlar.
Tabii ki.
Sen herhangi bir e, dergi çıkarma girişiminde bulunmuş muydun o dönemde?
Öyle hayallerimiz hep vardı. Böyle Facebook falan kullanmaya çalışıyorduk. Eee, abilerimiz bir tane fanzin çıkarıyordu Giresun'da, üniversitede.
Ona destek olmaya çalışıyorduk. Oradan biraz, eee, kitap okuyorduk onlardan faydalanarak. Ama çok amatör şeylerdi. İşte, dergilere şiir gönderiyorduk, reddoluyordu. Ondan sonra biz daha iyisini yazdığımızı iddia ederek kendi, işte, fanzinimizi, dergimizi çıkarma endişesinde olmuştuk.
Evet.
Eee, daha sonra da çıkardık ama, eee, bu fanzin olarak, yani, böyle bir hoş bir anı olarak kaldı. O kadar yani.
Evet, kitaplaşma sürecine, yani Olağanhiçç sürecine seni götüren şey, eee, Türkiye'deki, eee, büyük edebiyat dergilerinde şiirlerini yayınlatabilme, eee, ve okura bir anlamda ulaşabilme olanağıydı.
Hı hı.
İşte Dergâh, Yedi İklim, eee, Edebiyat Ortamı, Sadece Şiir, eee, başka dergiler de var.
Edebiyat Ortamı, Sadece Şiir, K Natama Natama dergisi var, Şarki, İtibar daha öncesinde.
Evet.
Bu tarz, evet, dergiler var.
Evet, epeyce dergide, eee, bir anlamda şiirlerin göründü, eee, ve ilk dosyanı hazırladın. Teraryum Yayınları'ndan, Epona'nın bir markası, eee, Teraryum Yayınları'ndan çıktı.
Hep oraya.
Ercan Y. Yılmaz, eee, bu serinin şiir, eee, editörü. Eee, bekledin epeyce di-, diye biliyorum, değil mi? Yani bu bir dosya hazırladın ama birkaç sene böyle okudun, tekrar okudun, sildin, çıkarttın. Nasıldı o süreç?
O süreçler, eee, ilk başta, yani, o fanzin çıkardığım dönemlerde de hemen bir kitap oluşturmuştuk zaten.
Hı hı.
Hep böyle bir kitap, eee, çıkarma, eee, heyecanı, endişesi vardı, böyle isteği. İyi ki de o dönemlerde çıkmamış, iyi ki beklemişim, iyi ki reddolmuş falan bazı şeyler, olanaklar oluşmamış. Bazen, eee, bazı şairler çok basit kitaplar çıkarabiliyorlar. E, bu da olumsuz yansıyor bence. Çünkü iyi bir eleştirmenden geçmiyor, iyi bir, eee, editörden geçmiyor. Böyle direkt kitap sahibi oluyorlar. Eee, çok kötü bir şey aslında. Eee, ben de otuz yaşından sonra, otuz otuz bir yaşında, eee, kitap sahibi oldum. otuz yaşın son z eee, zamanlarında. Eee, mesela, eee, kitap oluşmuştu, sen de biliyorsun abi. Eee, sana göndermiştim, işte, kitap taslağı. İlk ismi değişikti aslında kitabın.
Hı hı.
Sonra, eee, şiirler çok farklıydı. Sonra, eee, şiir üzerine çalışmıştık, seninle çalıştık, arkadaşlarımla çalıştım yine aynı şekilde. Yani bu kitabın, eee, editörü Ercan Y. Yılmaz ama daha çok editörlüğünü, hani, daha öncesinde de editörlük yapanlar arkadaşlar vardı, sen vardın. Yani hep bu ö önerilerle, önerileri alarak, işte, eee, şiir gönderdiğim editörlerin de önerilerini alarak bu şekilde, eee, bir kitap oluşturdum. İçime de sinen bir kitap oldu yani.
Peki, eee, şiir poetikanı tariflemeni istesem bir poetika oluştu mu? Ne üzerine yazıyorsun? Şiirlerinde hangi imgeler göze çarpıyor?
Ya, ilk başta şeyi söyleyeyim abi, eee, bu Olağanhiçç kitabın ismi. Öyle bir imge oluşturdum. Olağanhiçç şiir. Bir söyleşimde de değinmiştim. İşte, bazen suç şiiri var mesela. Ba eee, öykü şiiri var.
Evet.
Eee, farklı şiirler var. İşte, şu aklıma gelmedi bazı şeyler. Eee, işte, neydi? Epik, neo epik şiir falan oluşturmuşlardı. Eee, ben de postmodern şiir var. Ben de, işte, olağanhiç bir şiir, eee, şey olarak böyle bir endişem oldu.
Hı hı.
Tabii kavramlar falan bir sürü şeyler var içinde. Eee, şey, yani birkaç, eee, şeyi söyleyemem. Belki sen şey yapabilirsin çünkü şiirlerimi biliyorsun zaten.
Eee, metinler arasılık göndermeleri olan şiirler de söz konusu.
Evet.
Hatta bir tanesini seslendiririm. Eee, Bünyamin Ayvaz diyor ki, eee, kitabın ilk ismini merak ettim. Neydi kitabın ilk ismi dostlarım?
Kitabın ilk ismi sen de biliyorsun abi, Su Dersi'ydi.
Hı hı.
Su Dersi de orada bir şiirim var. Eee, hat Evet, İran sinemasında.
Bir İran sinemasına bir göndermesi vardı diye hatırlıyorum.
Eee, o şiirim, eee, dergâhta yayınlanmıştı. Sevdiğim bir şiirdi. Sonrasında, eee, değişti tabii. Eee, bir de onun etkisi de şu: Suyla ilgili birçok kitap çıktı.
Evet.
Birçok suyla ilgili, suya yansıyan, o, bu, şu falan derken, eee, ben de ilginç bir isim bulayım dedim. Bu tarzda, eee, iyi de oldu yani.
Olağan hiç oldu.
Evet.
Santiago Yavrum Neyin Var şiirin ismi. Her ölüm biraz haksızdır. Bu şehir benim ölümüm. Bu insanlar talihsizliğin koku alan köpekleri. Hazır bahçemde kan. Santiago yavrum neyin var? Bir şeyim yok. Geçiyorum güller arasından. Sesim uymuyor artık sesinize. Bir Arap'ın çöl suskunluğunu unutması bu benimki. Sesim içimde burkulup kalıyor. Öyle ki bir çaresizlik olarak devinecek kaderinizde. Ah Santiago yavrum, suların verdiği dalgınlık bu sendeki. Neyin var? Beni öldürdüler ve nala. Kapılar kapalı, kapılar, kapılar. Eee, Marquez'in Kırmızı Pazartesi'ni, e, o, o, o dağılan bir şiirdi bu.
Evet, ona bir gönderme.
Hem o romanı da çok seviyorum. Burada da görünce, e, biraz daha farklı bir şekilde okudum. Şiiri ilk okuduğumda da aynı şeyi hissetmiştim. E, bir şair olarak sinemadan, müzikten, edebiyattan ve diğer sanat dallarından da besleniyorsun ama şöyle, e, bir çırpıda zihnini yoklayarak, e, seni etkileyen, dönüştüren şairler, yönetmenler, kitaplarla ilgili neler söylersin?
Şiir, eee, şey, yönetmen olarak çok hafızam yok o konuda. Eee, ama bir sürü klasik filmler izledim. İşte, İrlanda sineması vardı. O onlar da çok sağlam. Eee, işte, İngiliz, İran sineması var. Eee, çeşitli Alman sineması da aynı şekilde. Eee, yani çeşitli şeyler de izledim, eee, ama hiçbir şey yok. Hatta film bile kalmıyor. Arşiv de yapmadım o bakımdan. Şairler de, eee ikinci Yeni şairleri genel olarak, yani vazgeçilmezimiz, hiç eskimiyor.
Hı hı.
İlk başlarda, işte, Necip Fazıl'lar, Nazım Hikmet'lerle başlıyoruz. Onlar etkiliyor ama onları aşıyorsunuz. Hani, ne kadar aşılabilir gerçi o şey ama tabii ki dönüşüyor sizde. Ondan sonra, işte, seksen kuşakları.
Ben biraz daha Pir Sultan Abdallar, eee, Yunus Emre'lerle aslında Mevlana'larla başlayan bir süreç olduğunu düşünüyorum. Biz onları, eee, belki biraz çok daha uzakta kaldıkları için söylemiyoruz.
Evet. Evet, ben de onu <unintelligible>
Necip Fazıl, işte Nazım Hikmet, eee, diyoruz. Eee, biraz daha günümüze yaklaşık Gülten Akın diyoruz.
Evet.
İşte İsmet Özel, Hilmi Yavuz diyoruz vesaire. Çoğaltıyoruz isimleri. Eee, doğal olarak asıl beslenme kaynağı o geleneksel, eee, olan, eee, metinler, söylenceler, anlatılar.
Benim amacım oydu zaten yüksek lisans yap yapma amacım. Eee, yeni edebiyattan yapmadım, özellikle eski edebiyattan yaptım ki oradaki şiiri sesini yakalayayım, o, eee, imgeleri yakalayayım, bulayım falan diye. İlk yazdığım şiirlerde de onu kullanıyordum yani.
Geleneğe yaslanan bir şiirin mi var diye sorayım.
Geleneği. Yok, onu değil, orayı bileyim diye. Orada eksikliğim vardı.
Evet.
O sesi, eee, o şiir geleneğimiz var.
Hı hı.
Halk edebiyatı olsun, işte, divan edebiyatı olsun. Onu, eee, da bileyim diye öyle bir, eee, endişem vardı.
Hı hı.
O o yüzden yüksek lisans yapmıştım ama, eee, akademi farklı, şiir farklı. O bakımdan bırakmıştım yani. Tezimi de hazırlamadım.
Evet. Şimdi tabii, eee, iki dönem olarak görebilirim, gösterebilirim, anlatabilirim senin şiirini. Bir Türkiye'de yaşadığın, yani şiiri ilk yazdığın ve yayınlamaya başladığın dönem. Daha sonra, eee, Almanya'ya uzanan ve son altı yılında, eee, yeni bir bir dil, eee, keşfetmenle açılan bir kapı var sana. Yani bir bir dille birlikte, eee, imkânların da artıyor.
Hı hı.
Iıı, işte Almanca sana, ııı, nasıl bir imkân sağladı? Bir de işte, eee, Almanca okuyorsun bazı metinleri, kitapları.
Evet.
Eee, çeviriler de yapıyorsun. Çeviriler yapmaya da başladın. Zaman zaman o çevirileri de okuyorum. Neler söylersin? Dil, eee, nedir? Ne ifade eder senin için?
Ya, dil, eee, bambaşka bir şey abi. Hani, Türkçe biliyoruz, hep de gelişiyor zaten ama farklı bir dil bilmek, eee, bu sefer iki dil arasında kıyaslama yapıyorsunuz.
Evet.
Hani, eee, biraz daha değişiyor, hani, alan genişliyor.
Hı hı.
Orada bir bakıyorsun, hani, ya, bu ifade farklı söylenmiş. Hani, şiirde de falan vardır ya, bizde o vardır.
Evet.
Bir ifadeyi farklı söyleyişini, eee, etkileniriz şiirde. Eee, bir bakıyorsun, a, bu mantıklı bir şey, yani güzel ifade edilmiş diyorsun. Onu s kafanda Türkçeye çeviriyorsun bazen ya da Türkçe bir şeyi Almanca nasıl söyleyebilirim oluyor ve, eee, şiire de bayağı katkısı oluyor.
Hı hı.
Yani, eee, bazen dili bozma bakımından farklı bir şey oluşturma için, eee, bazen bir başlık, eee, bulma bakımından ses olarak. Mesela orada "Dich dich dich o lebe freut mich" var, o şiir.
Tekrar söylesene.
<chuckles> O ezgisi çok hoşuma gidiyor. Bazıları diş diye okuyor falan. Eee, "Dich dich dich o lebe freut mich."
diye böyle bir ezgisi. Fransızcası da var. Eee, Fransızca da var. O da, eee, ezgili bir şeyi var ama, eee, onu ben tam beceremiyorum. Mesela, eee, C'est train de sabre la mer diye ben biraz kötü söylüyorum ama onun bile bir ezgisi var.
Hı hı.
Eee, onları yakalamaya çalışıyorum. Onun anlamasam bile bazı şeyleri o bile, eee, şiire bir ritim kazandırabiliyor.
Evet.
Öyle bir alan açıyorum kendime yani işte.
Su dersinden bahsettik. Eee, bunu seslendirmek ister misin?
Abi sen genel olarak kötü şiir okuyorsun demiştin ama ben iddialıyım bu konuda. Yine okuyayım.
Hadi bakalım.
Su dersi. Sen hangi kelimeyi öğretirsen onu isteyeceğim. Hangi güzergâhtaysan orası ezberim. Mavi bir kapı, beyaz duvarlar içre. Her gün o kapıdan çıkışını beklemek, aşka ve senin kaş kırmalarına yakın bir şeydir. Ne zamandır sisler içinde düşürdüğün sözleri arıyorum. Rüyalar gömüyorum rüyalarına. Rahmet yağıyor sanıyorum. Su doldursan dahi bardağa. Senden sonra çocuklar su dersini öğrenemedi. Ben de unuttum yemeyi içmeyi. Türbeler oldu meskenim. Yalnızca su istedim. Her üzüldüğümde okuduğum şiir gibi öğrendim nasibimi. Bin şifa bir ayrılık, bin ayrılık bir şifadır senin gözlerin.
Evet, tabii, eee, filmi izleyenler şiiri de, eee, filmle birlikte düşündüklerinde bir karşılık buluyorlar.
İii Evet, farklı da bir karşılığı oluyor aslında.
Evet, eee, film de çok etkileyiciydi. O, işte, tutkuyu sonuna kadar, o, işte, k kaybı yaşama, aaa, s sahnesi de çok, eee, farklı bir noktaya bizi götürüyordu.
Evet.
Eee
Ben birçok şeyde o, eee, şiiri bulmayı seviyorum. Yani bazı şey filmlerde olsun, işte, kitaplarda olsun, bazen bir insanda, bir olayda. Bu şiiri bulunca onu, eee, kaşıyorum böyle. Oradan, eee, farklı bir şey, bir yorum çıkıyor. Onu da çok önemsiyorum yani.
Evet, kendi kitabını okurlardan daha sonra görme fırsatın oldu Almanya'da yaşadığın için.
Evet.
Olağanhiçç yayınlandı, işte, bazı kitapçılarda okurlara ulaştı. Sosyal medyada artık kitabını alıp paylaşan insanlara denk geldin. Ne tür, ııı, işte, yankılar oldu? Yani, tabii üç beş, eee, yorum bile şairin, eee, gönlünü çalmaya, eee, o uzun süreli bekleme sürecinin sonunda, eee, ona bir yüz aydınlığı oluyor. Sende ne ne tür bir yansıması oldu?
Ama dostlarım zaten kitabı aldı ilk önce, şair arkadaşlar sağ olsunlar. Onlar, eee, video attılar, işte, kapaklarını açtılar falan. Ben, eee, çok şey kaldı bana, uzak kaldı ilk başta. Tabii kapağı gördüm, heyecanlandım.
Hı hı.
Eee, P D F olarak zaten biliyordum. Hatta ç eee, çıktı olarak aldım elime falan ama yine de kitap olarak hiç, eee, geç geldi.
Evet.
Eee, onlar arkadaşlarım gönderdiler. Farklı bir duyguydu. Yani iyi yorumlar aldım genel olarak. Onlar ama yine de o heyecanı tam hissedemedim. Mesela onların yanında olsaydım, böyle, eee, kitabı birlikte açıp baksaydık çok daha iyi olurdu. Yani daha iyi geçerdi o yorumlar bana.
Ama çok keyifliydi yani. Bayağı bir heyecanlanmıştım.
Evet. Tabii, eee, bu, işte, sesine ses gelmesi ve o yankı bulması seni yeni şiirlere, yeni metinlere de, ııı, ulaştırıyor.
Evet.
Daha belki coşkulu şekilde çalışıyorsun. Eee, kitap nisan ayında çıktı.
Nisan sonu, evet, mayıs.
Eee, eee, işt- birkaç aylık bir süreçte artık yeni şeyler yazmaya başladın. Yeni bir alan belirledin mi kendine?
Ya, eee, son şiirlerimde o zaten oluşmaya başlamıştı yavaştan.
Hı hı.
Eee, mesela, eee, sadece şiirde de yayınladığım, eee, şiir vardı. Onlar biraz daha yeni bir alan açıyor. Eee, bu alanı daha da genişleteceğim. Biraz dili bozma olsun, eee, farklı bir şeyler denemeyi de, eee, istiyorum.
Hı hı.
Eee, ama, işte, sıkıntı şu: Bazen çeviri şiire de geçebiliyor. Bazı yorumlarım eee, öyle almıştım.
Evet.
Bunu etkisi acaba dilden dolayı mı yoksa yaşadığım coğrafyanın, hani, eee, kültürden dolayı, yani düşünme bakımından da kelimeyi öyle kullandığım için mi öyle düşündüler diye düşündüm ama şiir bu zaten, yani farklı bir, eee, yere götürmesi gerekiyor. Onu da önemsiyorum yani. Dili bozmayı, işte, bazen çeviri şiir gibi de olabilmesini, eee, önemsiyorum. Yani iyi bir şiir olsa bile, eee, şey, iyi bir şiirse zaten her türlü, eee, kurtarır kendisini.
Çağdaşlarını da takip eden birisin.
Evet, etmem gerekiyor.
Eee, he- her ne kadar biraz geç olsa da yani Türkiye'den kitaplar sana geç ulaşsa da, eee, işte, okuduğun, eee, ş- beğendiğin birkaç, ııı, kitap ismi ya da şair ismi verebilir misin? "Ben bu imzaları görünce duruyorum." dediğin kimler var?
Eee, kitabı çıkmayan şairlerden de var. Mesela, eee, Muhammed Emin, eee, çok, eee, etkilendiğim şairlerden. Eee, yani yorumunu alırım, eee, yorum yaparız, şiirlerimizi paylaşırız falan. Ondan etkilenirim falan.
Hı hı.
Zeki Altun çok çalışkan birisi. Zaten kitabı var. Tekrar bir tane inşallah kitabı çıkacak.
Hı hı.
Eee, o da çok çalışkan. Hatta bu, eee, şiirin kapağının oluşumu ona da bağlı biraz. Eee, iki ismin bir araya gelmesiyle. Onun bir şiir şiiri vardı "Kitap Uzakta" diye. Ben demiştim bunu birleştir, bir imge olsun. Oradan sonra bu, eee, şeyi buldum ben de. Böyle etkilendiğim şairler oluyor, eee, dostlarım. Farklı, eee, şeylerde, işte, dergilerde bazen görüyorum ama if- isim hafızası çok yok. Eee, ama iyi şairler var. Tabii çoğu vasat düzeyde, vasatın altında. Genel olarak öyle görüyorum. Bilmiyorum, bana da belki o yorumu yapar yapacaklar.
Bu, işte, ııı, vasat'ta açabilir misin? Tam olarak ne- neyi kastediyorsun?
İii, vasat seviyesi de bayağı düştü. Ortalama diyelim aslında ama, eee, ortalama da bayağı düştüğü için artık o vasatı da kullanamıyoruz. Vasatın altı diyoruz ya da kötü şiir diyoruz bazen.
Hı hı.
Eee, maalesef dergilerde bazen şiir bulamıyoruz falan.
Hı hı.
Eee Bu şekilde. Kitaplar da o bakımdan kolay ş- kitap çıkmaya başladı. Şiir kitabı belki zor çıkıyor gibi gözüküyor ama, eee, seriler var.
Hı hı.
Eee, kolay çıkıyor aslında şiir kitapları da ve, eee, belki çoğu, eee, çoğu değil yani bazıları, eee, şeyde bile, eee, dergilerde bile gözükmeden kolayca şiir kitabı çıkarabiliyorlar.
Evet. Gemiyi Terk Etmeyene.
Bu sanatı gemiler kalkınca öğrendim. Çocuklar konuşurken sahil kentlerinde. Yolculuğum için yalnız kalmam gerekti. Sonra gölgeden ya da yağmurdan önce içimde hep bir gitmeme hissi. Ama gittim tüm gidişleri bırakıp ezberde. Eski kadınlar gördüm. Pencere ve kapı yerleri olup. Pencereleri ya da kapıları olmayan, bazen de tek duvar evlerdi. Bir şeyler yaşanmış içlerinde. Anlaşılıyor bu her sağanaktan önceki yalancı gülüş, güneş gülüşlerinden. Manzaraya kalkmıştı yolcular, geçen sene ile beraber bilmediğim limanların birinde. Tüm şehirle kavgamın ortasında üstelik. Eski bir kadını sevdim. Şimdi yargı olan ne varsa içimizde yok edip vaaz için yağmuru dinleyeceğim. Yağmur ve sen limanlarıma, gözleriyle hüzne boğan kadın, sözlerin karşılığı yüzümü dinlendirir. Sandalda ölü taşıyor gibi yağıp usul usul yol alıp denizin ortasında batır beni. Ki sana kelimesiz aşktan bahsedebileyim. Yarım yamalak yaşamak bu benimki. En son hangi seferi bitirem-, e, bitiremediysem tüm yolculuğumda öyle. Bitmedi diyorsun.
Evet.
Şiirin sürsün diyoruz biz de öyleyse. Ee, son olarak Olağanhiç'le ilgili okurlara neler söylemek istersin?
Eee, ne gibi abi?
Ne söylemek istersin?
<chuckles> Nasıl?
Yani bu kitapta okuru ne bekliyor? Nasıl şiirler bekliyor?
Eee, ya, farklı bir dünyaya götürmesini, eee, önemsiyorum ben şiirlerin. Beni de öyle. Ben yazarken, eee, ya da yazdıktan sonra okurken bu şiir beni bir yere götürüyorsa, eee, o şiir olmuş diyorum kendime ya da farklı bir şiir diyorum.
Hı hı.
O bakımdan, eee, okunası bir şiir, yani farklı bir dünya açması bakımından önemli bir şiir diye görüyorum yani ben Olağanhiç'i. Eee, yani sesi olan, sese çok önem veriyorum, müzikalitesi olan, işte, bahsettiğim gibi farklı bir dünyası olan bir kitap oluşturmaya gayret ettim. Bunu da başarmış olduğumu düşünüyorum yani. Zaman gösterecek ama ilk izlenimim bu yönde.
Evet, başarılar diliyoruz.
Teşekkürler abi.
Olağanhiçç, Bayram Zıvalı'nın ilk kitabı, Teraryum Yayınları'ndan Epona'nın bir markası, e, yayınlandı ve, e, okuruyla buluşmak için sabırsızlanıyor. Biz de bu kitabı konu alan, e, bu programda Bayram Zıvalı ile birlikte olduk. Çok teşekkür ediyorum.
Keyifliydi benim için de, harikaydı.
Evet, programımızı bitirirken kanalımıza henüz abone olmamış arkadaşlarımız lütfen kanala abone olsunlar ve like tuşuna da basarsanız bizi başka edebiyat ilgililerine ulaştırabileceğinizi tekrar hatırlama, hatırlatmak isterim.
Teşekkürler abi.
İlerleyen günlerde tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.